Kanka
Oo!
neden bekliyoruz? Mal gördüğünüz gibi yürüyen mal.
Oo! Oo!
Ne?
Oo!
Ne? Oğlum yazık ya, bebeğe bile şey yaptın. Kanka
Lan kaydı başlattım. Söylemeyi unuttum. Muhammed.
arkadaşlar şu garibana abone olmayı unutmayın. Gariban gördüğünüz gibi benim elli bin abonem vardı. Sildim o kanalı. Annem sildi. Ama bakın bunu üzmeyin gariban.
Aynen elli bir abonem vardı.
Gariban.
Aynen.
elli bir mi? elli bin, elli bin vardı.
Aynen vardı.
İnanmazsa inanma oğlum, bana ne?
Oğlum sen benim YouTube plaketim var diyordun. Hani vardı mı?
YouTube plaketim yok. Benim elli bin abonem var.
Var dedim.
Ya artık şu oyuna artık şu oyuna gir. Yunus bak oyunda oyuna girmezsen artık yeter, beklemekten bıktım.
Bıkma.
Kanka biz niye oyuna giremiyoruz şu an?
Çünkü malsın.
Ya yürü oğlum, neden giremiyoruz?
Malsın.
Bak Yunus, neden giremiyoruz?
Bak. E kanka bu arada benim altmış altmış yedi videom varmış.
Ne?
altmış iki değilmiş. Tamam. Bu da kapak olsun.
Sen şu an ekran gözüküyor mu?
Lan.
Tamam. Kanka bak, sunucu adresi alınamadı, partiden kovuldunuz.
Adam ol.
Oğlum herhalde geri zekalı
Tam tersi tersi.
değil.
Hadi partime katıl. on elli yedi yetmiş sekiz.
on elli sekiz. Tamam, girdim. Heh, tamam bak. Arkadaşlar herkese merhaba.
Oğlum üç dakika oldu başlayalım. Ne merhaba.
Oğlum üç dakikadır millet şey mi izleyecek?
Yok,
Başlangıç ekranı mı izleyecek sen de?
o zaman geçti.
Neredesin lan sen? Aha.
Ha gördüm, Türk'ün gücü.
Yok bokun.
Gel hadi. Bak seni döverim çocuk.
Böyle lan bok gibi. Şimdi zaten herkesin dayak yiyor. Ben kurtarmasam
Dur lan dur oğlum dur.
ben kurtarmasam seni ölmüştün sen. Adamlar senin mezarını kazıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zıplıyorum. Mal gibi.
Oğlum bu oyun sesini kız.
beş tane oldu. altı tane oldu.
Lan oyun sesini kız.
Ne?
Sesi kız.
Tamam.
Full kız.
Sesin duyulmuyor. Tamam kırıyorum al kırıyorum.
Lan duyuluyor. Lan oğlum bak kapatıyorum he.
Ya tamam kırıyorum.
Lan kıssana.
Ya kırıyorum oğlum işte.
Lan ben sana kır mı diyorum? Sesini kız.
Ha tamam kanka. Ben kapatıyorum, bay bay.